Demin biraz açtım bunu. Şimdi o kadar açmaya lüzum görmüyorum. Bu söz hadis midir hocam? Ne hadisi? Hadis falan değil. Allah Celle Celaluhu adalet sahibidir. Herkes yaptığı zerre-i miskale hayır ve şerrin karşılığını ahirette göreceğine göre cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır. Ne demek? Evet. <laughs> Doğru söylüyorsun Haluk. Bunlar öyle söylerse sen de öyle anlarsın tabii. İnsanlar da böyle anlar. Ne cennet kapısı ne de cehennem kapısı. Dedim ya, herkes yapmış olduğu femen yamel miskale zerretin hayran yere karşılığını görecek. Emen yamel miskale zerretin şerren yere şerrin karşılığını görecek. Bu durumda amelle niyete bağlı ayeti kerimesine göre bunların efendim e, bu aylarda ölen bir kimse diyelim ki hemen diyelim ki her türlü kötülüğü yaptı, bir oruç tuttu, bir gün öldü. O yok mu? Var. Çok var. E, cennet kapısı açık ki Allah cennete. Var mı böyle? Hazırlop. <laughs> Niye diyorum böyle var mı hazırlop? Ben bir ayet olmasa söylemem. Bak hep kelamlarımı ayetlere dayandırıyorum. Ne diyor ayet-i kerimede Allah-u Teala? Eskilerin başına gelmedik musibetler sizin başınıza gelmeden hemen cennete mi girivereceğinizi zannettiniz diyor. Ya onlar diyor Allah'ın rahmeti ne zaman diye birbirlerine diyor bakar dururlardı diyor. Ne zaman Allah'ın rahmeti gelecek diye. Evet. Bu durumda sen cennet kapısını aç, cehennem kapısını kapa, şeytanları da bağla. Oh ne güzel. Sonra nefsinden iş yap. E sonra sanki Allah bilmiyordu bak sen böyle oldu yapacağını. Efendim yani insanları şaşırtacak kelimeler. Atasözü gibi sözde iyi geliyor. İnsanlara Ramazan'ı sevdirecek ya. Evet böyle ama bunlarla Ramazan sevilmez. Ayetlerle sevilir. Ayetlerle. Doğruları. Hep doğruları anlatacaksın. Doğruları. Evet. Bu ayda ölen günahkar Müslümanlar cennetlik nasıl olur? Olmaz. Diğer soru, kişi işlediği günahları şeytanlar bağlanıyorsa şeytanın ivası olmadığına göre nefsani arzu ve istekleri doğrultusunda işliyor. Böyle mi düşünmemiz gerekiyor? Allah razı olsun. Herhalde yukarıda anlatmış olduğum e, şeytanın bağlanmadığı kelamı bu senin sorunu cevaplıyor Haluk. Geliyoruz Haluk'un ikinci sorusuna. Hocam şu yazıyı değerlendirir misiniz? Sual, Ramazan ayında ibadet ve iyilik etmenin sevabı daha mı fazladır? Evet. Bak ne diyor şimdi. Hocam şu yazıyı değerlendirir misiniz? Sual, Ramazan ayında ibadet ve iyilik etmenin sevabı daha mı fazladır? Soruyu ne güzel soruyor. Niye soruyor? E, aşağıdaki e, sorulara göre insanlar soruyor. Efendim devam ediyoruz şimdi. Ee, Cevap. Bu konuda İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, şimdi soru bir, bir cevaplayayım da İmam-ı Rabbani Hazretleri'ninki de demin işte biraz anlattım. Ramazan'da yapılan ibadetler, ibadetler diğer zamanlarda yapılan ibadetlerle aynı durumdadır. Ramazan'ın fazileti, fazileti nedir? Allah'ın emri, oruç tutuyorsun. Onun orucun sevabı var. Orucun, orucun. Orucun sevabı var. Bu bir. Kur'an-ı Kerim Ramazan içerisinde inmiştir. O ay şereflenmiştir. Allah'ın emrine itaat edildiği için o ay şereflidir. Ona itaatten, oruç tuttuğundan. Yoksa sadakan, efendime söyleyeyim, e, efendime söyleyeyim, e, senin hayır hasenen, ameller niyete bağlı, ayeti kerimesine bağlıdır. Artı bu aya ait ibadet şekilleri de var. Nedir bu ibadet şekli? Sen bir zekat verirsin. Zekat. Bu nedir? Zekat paranın kırkta biri. Efendim Allah'ın emri bu ayda zuhur ediyor. Bu ayda veriyorsun. Artı bir sevap. Zekat veriyorsun. Sadakayı fıtır var. Her insanın bir can bedeli olarak Diyanet'in koyduğu arpa üzerinden, hurma üzerinden, bilmem ne üzerinden, üzüm üzerinden ee, vereceği bir sadakayı fıtır var. Bu da başka bir ibadet Ramazan içerisinde. E bunlar hep Allah'ın emirleri olduğu için, bu Ramazan'da olduğu için bu emirleri yaptığından dolayı sevap alırsın. Ramazan'da ayrıyetten sana bunları işlettiriyor Allah-u Teala. Bunları işlettiriyor. Yoksa yapmış olduğun ibadetler, ibadetler hep aynıdır. Mübarek Ramazan ayı çok şereflidir. İşte şerefini anlattık. Bu ayda yapılan nafile namaz, zikir, sadaka ve bütün nafile ibadetlere verilen sevap başka aylarda yapılan farzlar gibidir. Bunu biraz evvel cevapladım. Biraz evvel cevapladım. Bu ayda yapılan bir farz başka aylarda yapılan yetmiş farz gibidir. Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Bu ayda bu ayda bir oruçluya iftar verenin günahları affolur. Ha bak şimdi. Yavaş yavaş bunları açalım.
Bütün nafile ibadetlere verilen sevap başka aylarda yapılan farzlar gibidir. Bu ayda yapılan bir farz başka aylarda yapılan yetmiş farz, farz gibidir. yetmiş farz gibidir. Hiçbir farz gibidir değil. Aynı farz gibidir. Yeryüzünde üç yer var ki burada kılınan namazlar farklıdır. Mescid-i Aksa, Harem-i Şerif, Ravza-i Mutahhara. Bu üç yer bir rekat bin rekat yerine geçer. Bu üç yer müstesna. Yeryüzündeki Allah-u Teala'nın bunlara vermiş olduğu bir haslet bu insanlara ya da bu yerlere verdiği bir haslet. Bunun dışında, bunun dışında nerede namaz kılarsan kıl, ister en büyük camide, istersen en geride mescitte, isterse yeryüzünde bir toprağın üzerinde, hepsi aynıdır. Hepsi. Ay may gözetmeksizin. Evet. Bu ayda bir oruçluya iftar veren günahları affolur. Ha. Bak ne diyor? Oruçlu bir insan, oruçlu bir insana iftar verirse, iftar, o insanın diyor, ağzına atmış olduğu lokma kursağına gitmeden, daha kursağına, midesine inmeden Allah-u Teala o kişinin günahını affeder diyor. Zaten Ramazan neydi? Kandiller neydi? İnsanlara Allah için yaklaşmak, Allah için tasaddukta bulunmak, Allah için insanlara efendim hizmette bulunmak. Hep Allah için. Sen ne yaptın? Bir oruçlunun orucunu bozdurdun. Bir acın karnını doyurdun. O sana ihtiyaç arz etmemiş olsa bile Allah rızası için sen bugün bu orucunu benim lokmamla boz dedin. Neye dayanarak söyledin bunu? Ne diyor Allah-u Teala? Oruçlunun nefesinin kokusu benim indimde miski amber gibidir diyor. Miski amber gibidir. E sen bu miski amberi kazandın. Allah'ın indindeki o miski amber kokusunu sen de kazandın. E Allah da sana elbet ki bir derece verecek. Evet, Haluk. Devam ediyoruz. Cehennemden azat olur yok. Cehennemden azat olur yok.
O zaman ne olur? Bak ne olur? Her Müslüman bir kere hayatında oruç tutup da oruçlunun bir kez efendim orucunu bozdurur da günaha affolduğu zaman o cehennemden artık azatlıdır. Bir daha cehenneme girmez. E ne oldu Allah'ın adalet sıfatı? E sonra bu adamın yapmış olduğu günahlar ne oldu? O, günah affolur ama e sonra, e sonra gene işlersen senin günahların yazılacak. Çünkü sen kendini ispatlayacaksın. Cehennemden azat olur dediğin zaman iş bitti. Ama kişinin derecesi yüksek de ona bozdurdu da emri hak vaki oldu da Allah'ın affına maruz kaldığı bir zamanda oldu da ona diyecek bir şey yok. Ona, ona diyecek bir şey yok. Ama umuma şamil yaparsan, ki bu umumadır zaten, bunlar dediklerim istisnalardır. O zaman bu ne hadistir ne Allah'ın adaletidir. Evet.